Bir cenaze töreni hayal edin ama bildiğiniz cenazelerden değil. Ölen kişi sıradan biri değil, yaşadığı dönemde dünyanın en güçlü insanı. Tabutu taşıyan askerler yürüdükleri yol boyunca karşılarına çıkan her canlıyı öldürüyor, kadın, çocuk, yaşlı demeden, hatta hayvanları bile. Amaç yas tutmak değil, amaç iz bırakmamak. Mezar kazılıyor, adam gömülüyor ama yetmiyor. Mezarın üstünden binlerce at koşturuluyor, toprak dümdüz ediliyor. Ardından bir nehrin yatağı değiştiriliyor ve su mezarın üzerinden akıtılıyor. Ve son perde. Mezarı kazan askerler öldürülüyor, onları öldüren askerler de infaz ediliyor. Geride tek bir sır kalması için, Cengiz Han'ın mezarının yeri. Tarih, Cengiz Han kadar dünyayı değiştiren çok az isim gördü. Onun asıl adı Temuçin'di. Babası, kabilesinin reisi, bir gün zehirlenerek öldürüldüğünde Temuçin henüz bir çocuktu ve o an her şey bitti. Kabile, güçsüz kalan ailesini bozkırın ortasında ölüme terk etti. Açlık vardı, soğuk vardı ve yalnızlık vardı. Kaynaklar, Temuçin'in çocukken köpeklerden korktuğunu, geceleri titreyerek uyuduğunu anlatır. Ama o yalnız, aç ve korkmuş çocuk hayatta kaldı ve intikam almayı öğrendi. Yıllar geçti. Temuçin kabileleri tek tek birleştirdi. Sadakati korkuyla değil, düzenle ve liyakatle sağladı. Soylu olman önemli değildi, işe yarıyor olman yeterliydi. Casusluk ağları kurdu, düşmanlarını savaşmadan teslim olmaya zorlayan psikolojik harp yöntemleri geliştirdi ve sonunda Cengiz Han oldu. Orduları Pasifik Okyanusu'ndan Hazar Denizi'ne kadar ilerledi, tarihin gördüğü en büyük bitişik imparatorluk kuruldu. Geçtiği yerde şehirler silindi. Nüfus öylesine azaldı ki bazı bilim insanları atmosferdeki karbondioksit seviyesinin bile düştüğünü öne sürüyor. Ama Cengiz Han sadece bir yıkım makinesi değildi. O aynı zamanda kusursuz bir strategistti. Bugün yapılan genetik araştırmalar şunu söylüyor: Asya'daki erkeklerin yaklaşık %8'i, yani dünyadaki her 200 erkekten biri, doğrudan Cengiz Han'ın soyundan geliyor. Yani o sadece tarihi değil, biyolojimizi bile değiştirdi. Ancak bu kadar büyük bir hayatın en büyük gizemi yaşamı değil, ölümü oldu. Yıl 1227 YD. Bugünkü Çin sınırları içinde bir sefer sırasında Cengiz Han hayatını kaybetti, 65 yaşındaydı. Nasıl öldü? Kimine göre attan düştü, kimine göre bir prenses tarafından yaralandı, kimine göre ise hastalıktı. Ama gerçek asla kayda geçmedi. Çünkü Moğol inancına, yani şamanizme göre bir hükümdarın bedeni doğaya bozulmadan karışmalıydı. Mezarı rahatsız edilirse ruhu da huzursuz olurdu.
Bu yüzden tarihin belki de en büyük gizleme operasyonu başlatıldı. Efsanelere göre cenazesi Moğolistan'a, doğduğu topraklara, Burhan Haldun dağlarına götürüldü. Yolda kim gördüyse öldürüldü, törene şahit olan köylüler bile. Bir efsaneye göre mezarın üstüne orman dikildi, bir diğerine göre bir nehrin yatağı değiştirildi. Ve asırlardır kimse o mezarı bulamadı. Yüzyıllar boyunca arkeologlar, hazine avcıları ve hatta devletler bu mezarın peşine düştü. Çünkü söylentiye göre mezarın içinde sadece Cengiz Han'ın bedeni değil, fethedilen 78 krallığın hazinesi de vardı, altınlar, silahlar ve kayıp eserler. Ama Moğol halkı için bu bir hazine değil, bir lanetti. 1941 yılında Timur'un mezarı açıldı. Ertesi gün Hitler Sovyetler Birliği'ne saldırdı ve İkinci Dünya Savaşı'nın en kanlı cephesi başladı. Tesadüf müydü, yoksa bir uyarı mı? Moğol efsaneleri şunu söyler: Cengiz Han'ın mezarı bulunursa, dünya büyük bir felakete sürüklenir. Bugün teknoloji devrede. Cengiz Han Vadisi projesi kapsamında uydular, dronlar ve yeraltı radarları kullanılıyor. Toprağa tek bir kazma vurulmadan uzaydan çekilen binlerce görüntü gönüllüler tarafından inceleniyor. Bazı yapay tepecikler bulundu, bazı anormallikler tespit edildi ama Burhan Haldun Dağı hala kapalı. Moğolistan hükümeti bölgeyi yasakladı, UNESCO koruması altında ve araştırmacıların girmesi neredeyse imkansız. Belki de Cengiz Han, ölümünden 800 yıl sonra bile son emrini uygulatıyordur, beni rahat bırakın. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Cengiz Han'ın mezarı bulunmalı mı, yoksa bazı sırlar sonsuza kadar toprağın altında mı kalmalı? Eğer o mezar bir gün açılırsa, içinden çıkacakları hayal bile etmek istemiyorum. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz bunun gibi daha fazla tarihsel gizem için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.